Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. <clears throat> Bugün Caner ve bir tane arkadaşımla teke tek maç atacağız. Caner savaşçı seçiyor. Ben Colt alacağım. Caner sen ne olacaksın? Bu arada artık Caner de bizle oynayacak. Caner Bo olacak. Hazırız.
<coughs> Hadi bakalım. <coughs> Hadi yapalım.
Hadi bakalım.
Boğazım kuruduğu için öksürüyorum.
Evet.
Koronavirüslü değilim.
Merhaba Mira.
Mira mı yanında? Köşede misiniz?
Hı.
En köşede. Geliyorum, bekleyin orada.
Gelin gelin. Teke tek atacağız da sona kalınca atacağız. 3'e 3 kalınca. Caner gel. Bütün botların birbirini öldürmesini bekliyoruz.
Ben geliyorum Ömer. Kaçıp geliyorum ben.
Dop dop dop.
Geliyorum Ömer.
Gel gel koş. Ne yapıyorsun ya? Bütün botları sen öldür. Sonra da ultini al. Allah Allah. Yük toplarsan tabii olur. Caner geliyor musun?
Öldüm. Jackie'yi öldüm.
<laughs> Caner ya. Ay sana vurmak istemiyordum Mira. Özür dilerim. Caner öldü. Caner diskalifiye.
Ha, şimdi sizi izliyorum.
Şey. Ok. Ben öldüm. Mira kaldı ya.
İzliyorum Mira'yı.
Dur ben de izleyeceğim. Acaba başarabilecek mi? Kaybetmiş. Tek yemiş onlar. Neyse.
Hazıra basın.
Hadi.
Hazır hazır. Heh, tamam.
Caner bu sefer
Ömer neredesin söyle buluşalım.
Ben Mira'nın yanında başlıyorum hep ya.
Aa, Mira altında senin.
Aynen Mira'nın yanında başlıyorum ben bir nedenle.
Ben geliyorum. İki yük toplayıp geliyorum.
Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Ben bir arayım. Neyse.
Orada kim var?
Max var. Yeah. Yeah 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 yeah. Yeah yeah. Abim ya.
Öldün mü? Mira öldü mü?
Mira ölmedi.
Tamam, beni izle ya.
İzliyorum.
Teşekkürler.
<clears throat> Caner üst tarafta iki tane Jackie ve Bibi var. Mira ölmüş. Yok Mira Emz'le kapışıyor.
Şu Bibi'yi öldüreyim.
Yan tarafta Jackie pusuda. Çalıda. Bak çıktı.
Hı hı.
8 yükü var onun. Mira ölmüş.
Aferin.
Öldürdüm.
Bum bum. Harikaydın ha. Caner kazandı bu turu. 1-0 oldu. Caner önde şu an. Caner kazanırsa yuh derim ya. Ama Caner'in karakterleri daha fazla arkadaşlar. Adil değil bu.
Bana ne ya? Hazıra bas.
O zaman küstüm.
Hazıra bas çabuk çabuk.
Tamam. Ama küstüm ya. Ya ama ben iyi de yapıyorum. Ben de ne, ben de ne.
Aa, Mira'nın yanında doğdum ben. Ay.
Mira değil.
<laughs>
Botla savaşıyorum ve bota yenildim. Bu nasıl mantıktı? Bunu saymıyorum çünkü bota yenildim. Mira'ya ve Caner'e yenilmedim. Gizlice savaşıyor. <laughs> Caner yenilecek. Mira'ya niye saldırıyor?
Pardon. Yenilmeyeceğim. Aa, benim ultimin oraya gitti. Ben şu ortaya ultimi çakıyorum.
Mira'ya sorduk. Video çekeceğiz gelir misin dedik. Seve seve dedi. Bence Jackie seni alır.
Ya Mira ne yaptın?
<laughs>
Mira arkadaştık biz. Biz dosttuk. <laughs> Ben Mira'yı izliyorum o zaman.
Ya neyse. Ortada 3 yük var ve Jackie onları almaya gitmedi.
Mira Jack'i öldüremez.
Lan geğirme.
<laughs> Pardon. Mira ile Jack'i kal. Ha, Mira ile bu kalmış.
Bot 1 ile kalmış. Bot 1. Evet.
Belki bot bir yener.
İkisi de 4 yük. Ama Mira kaybediyor.
Aha, ama bot bir yeniyor.
Canı dolarsa Mira yenecek. Kim daha çok level?
Şu bot bir.
Yok ya. Mira daha çok level. Yok. Bot daha çok levelmiş. Ya ölecekti ya.
Mira ne yaptın? O bot sana ultisini çakarsa çok kötü olur.
Ben Mira'ya yere gidiyorum.
Çaktı.
Öldü Mira. Bir mermilik canı kaldı ve kurtuldu. 5 canlı. En komik kapışmayı izliyoruz şimdi.
Öldü.
<laughs>
Hazır.
Evet arkadaşlar. Benim 10 tane kutum var. Açayım mı? <laughs>
Yok Ömer açma, hazıra bas.
Saklambaç oynayak mı?
Yok ya. Ömer ben bu sefer senin yanında doğacağım.
Hani biri şey hani herkes Rosa olacaktı. Üçümüz de Rosa alacağız. Birisi Ebe olacak filan. Oynayalım mı? Ama onun için bir şey kurmak gerekiyor. Onu kurmam gerek. Yani kuracağım da Caner izin vermiyor.
Oha be, kaç vurdun ya?
Ömer yanıma gel.
Caner saklambaç açalım mı ya?
Neredesin?
Hadi bak saklambaç oynarız. Arkadaşlar saklambaç nedir?
Benim ultimi dolduruyorum ben ultimi.
Tamam. Sus da saklambaç anlat.
Hop hop bak Ömer.
Arkadaşlar tamam.
Tamam.
Arkadaşlar saklambaç nedir? Saklambaçta birisi Rosa olacak.
Öldüm ben.
Bütün herkes Rosa olacak. Rosa ile çalı koyarak saklanacaklar. Ve Rosa bulduğu bütün Rosaları öldürecek. Sona kalan kim kalırsa kazanacak.
<clears throat> Tamam Ömer izleme izleme. Mira öldü. Ben de öldüm.
Ha ne var?
Saklambaç yapacağız diyeceğim.
Dur. Boş ver. Ben onu öğretirim. Bir saniye. Onun için bir şey kurmak gerekiyor. Kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, o şeyi kurdum. Onlar <coughs> Rosa alacak, çalı kuracak. Saklanacaklar. Ben onları arayacağım. Çünkü ben ebeyim. Herkesi öldürme gücüm var.
Ama ben yine de kutu toplayacağım.
Kutu toplama. Siz bana vurma hakkınız yok ya. Aslında var da. Sona kalan vuracak herhalde.
Aa, Wi-Fi bağlantısı gitti, öldüm.
Gitti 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 gitti. Evet. Bağlantı gitti.
Ömer sen dur bari.
Pink yedik.
Bekle bari. Öl bari ya. Öl.
<laughs>
Tamam, kimse sana gelmiyor. O zaman bekle. Ben Mira'yı izleyeyim. Mira.
Caner beni izlesene. Ben hala donuk muyum? Neredeyim?
Dur izleyeceğim.
Arkadaşlar sorunu düzeltip geliyorum. Sorun var.
Hazır. Geldik.
Arkadaşlar sorunu düzelttik. Tamam, baştan saklambaça devam ediyoruz. Tabii gene pink yemezse. Pink Wi-Fi kesintisi. Girer şimdi. Girsene.
Lütfen lütfen. Gir artık. Burası yapamayacağız galiba ya.
Yaparız yaparız.
Bir girse. Girsin hele bir lütfen. Arkadaşlar biz sizi yormayalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. O sorun varmış.
Çünkü
O saklambaçta bir. O yüzden video burada bitiyor. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bye.